Gitmek istedi.
Hocam artık sarı kart.
Faul yaptı diye düşünürken devam kararı var ki tartışılacak. Kubilay yerden çevirdi. Tehlike var. Top ağlarda gol.
Ama orada faul var ya.
Bence bu pozisyon incelenmeli. Şans yine önlerinde kaldı ve top ağlara gitti ama orada İsmail'e yapılan bir faul olduğunu düşünüyoruz. Yani formadan çekildi.
Evet.
Benim buradan gördüğüm hakem de inşallah yani VAR'dan bir uyarıyla bu faulü gör, görür. Bizim oyuncularımızın hepsi hakemin yanında, faul itirazımız var. Hakem bence bu pozisyondan emin değil. İzleyelim. Burada İsmail'i, Kubilay nasıl geçiyor? İsmail'i formasından sol eliyle çekiyor. Bu açıdan daha iyi göreceğiz.
Bu arada top içeride mi dışarıda mı o da tartışılır. Sol çizgide ilerlerken.
Onu çok ona çok, çok dikkat etmedim. Ben İsmail'e faul olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Burada rakip, yani orada Göztepe'li oyuncu ön direkte şut atıyor, pas oluyor Kubilay'a. Şurada bir şans topu. Ee, burada bence önemli Ramulo'nun golü geldi. Bu gol bakalım incelenecek mi ya da herhangi bir faul tespiti VAR'dan yapılacak mı? Biz mi yanlış görüyoruz? Ben İsmail'in çekildiğini düşünüyorum. Hakem e, şu anda oyuncularımız hakemin yanında.
Hatta İsmail tedavisi yapılıyor şu an saha içerisinde. Onu da söyleyelim.
Evet, İsmail'in tedavisi devam ediyor. İtirazlar var. Pozisyonla alakalı herhangi bir uyarı VAR'dan gelecek mi bilmiyoruz. Pozisyon inceleniyor diyor hakem. İnceleme sonunda herhangi bir faul kararı çıkacak mı merakla bekliyoruz. İlk gol oldu Göztepe'nin bu sezon Süper Lig'de. En net açı bu. Kubilay burada sol eliyle, sol eline bakalım.
Ters açıdan şimdi yayıncı kuruluş ekrana getiriyor.
Biz yukarıya aslında odaklandık ama aşağıda da sanki bir temas var gibi.
Evet.
İsmail çünkü zaten e, bir temas varmış gibi düşüyor. Yani bir e, temas olmasa o şekilde düşmesi çok mümkün gibi değil. VAR'dan uyarının gelmesini ve hakemin pozisyonu
Evet, Mustafa İlker Coşkun var. Var odasında Serkan Çimen'le birlikte. Bakalım Kadir Sağlam'ı yanına çağıracak mı? Karşılaşmanın hakemini Mustafa İlker Coşkun.
ya çağırırsa zaten temas var, gel izle demek olacak. Aksi takdirde de golü verecek. Evet, Göztepe'deki bekleyişimiz devam ediyor. Biz pozisyonun yani akışında faul görmüştük.
Evet, izlemeye gidiyor maçın hakemi.
Hakem de şimdi şimdi geldi uyarı.
Kadir Sağlam pozisyonu.
Yani bizim buradan ak- akan oyunda monitörden gördüğümüz faulü VAR odasından şimdi
Tabii. Ben tabii direkt biliyorsun doğrudan dedim faul var orada diye.
burada ayağına, bak burada ayağına basıyor İsmail.
Tabii.
Ayağına vuruyor. İsmail'in ayakları birbirine çarpıyor. Bak zaten şimdi
Tabii.
İsmail'in düşüşünden
Yukarıdan aldığı darbe de var ama iki ayağı birbirine çarpıyor yani.
bak şu anda geldi ve sağ ayağıyla vurdu.
Tabii. Sağ ayağın, sağ ayağıyla sol ayağının ucuna basıyor. Ondan dolayı da İsmail'in bütün dengesi kayboluyor.
İsmail'i oyundan düşürüyor. Yani ben izlerken faul olduğuna inandım. Hakem VAR'dan gelen uyarıyla çok evet.
Evet. Gol geçerli değil. Gol geçerli değil.
Yani e, sonuçta VAR e, böyle pozisyonlar için bence çok önemli. Yani hakem akan oyunda ben gördüm.
Tabii.
Ben gördüm ama hakem teması süzememiş olabilir. Yardımcının da görebilme ihtimali var mı?
Yok, yardımcının görebilme ihtimali çok da kolay değil.
Uzak mı diyorsun?
Çünkü kontraya çıkıyorlar ya, yardımcı en son savunma oyuncusuyla aynı hizada olduğu için çok uzakta kalmıştır yardımcı.
Ama çok net bir basma var be.
Ama çok net yani.
Serhan bak ben
Bence hakem yukarıya kilitlendi.
evet
Çünkü yukarıdaki temas düşmeyi gerektirecek bir temas değil, aşağıyı kaçırdı.
ben de çekti sandım. İlk ben faulü gördüm ama ben düşüşün bir çekme düşüşü olduğunu zannettim.
Evet. Evet, ben de öyle zannettim.
Savurdu diye.
Hakem de muhtemelen yukarıya kilitlendiği için aşağıyı görmedi. Ayak, ayağını aldığı darbeyi.
Ama o düşüş yani biçim olarak düşüş şekli olarak kesin bir temas var.
Tabii.
Yani ya aşağıdan ya yukarıdan. Çünkü kendini bir oyuncu öyle atamaz. Ayakları birbirine takılıyor İsmail'in.
Tabii.
Çarpıyor. O da aldığı darbeden dolayı bir şekilde ilk yarıda son bölümlerde bir baskı kurduk. Saint-Maximin, Dzeko en sağda boşluk var. Oraya doğru iyi top. En-Nesyri destek bekledi. Osayi desteğini verdi. En-Nesyri sokuldu. Osayi'nin önüne iyi top. Osayi penaltı!
Hocam penaltı.
Penaltı!
Penaltı hocam. Penaltı.
Osayi!
Bravo Osayi Samuel.
Penaltı!
Bravo Osayi Samuel.
En-Nesyri'nin pası müthiş. Osayi fırladı gitti ok gibi. Temas rakipten daha hızlı olduğu için temas alıyor. Osayi bugünün en iyisi. Çok net.
Tabii.
İki bindirmesi vardı. İkisinde de pozisyonu bulmuştu. İlk yarının ilk uzatma dakikasında penaltıyı kazandık. En-Nesyri'nin pasının şiddeti harika. Osayi'nin sürati çok iyi. Topu almak istediği anda rakip oyuncu arkada kalıyor ve dengesiz bir müdahaleyle penaltıya sebebiyet veriyor. Net bir penaltı. İtiraz e, edilemeyecek bir penaltı. Osayi Samuel bugünün şu ana kadar en hareketli, en istekli oyuncusuydu ve penaltıyı da kazandırdı. Penaltı için tabii çok fazla e, opsiyon var. Dzeko, Tadic, En-Nesyri, iyi penaltı atan çok oyuncumuz var. Bakalım kim kullanacak? İlk uzatma dakikası bitti. İkinci uzatma dakikasındayız.
O da muhtemelen bitecek herhalde ama.
Yine efendim
O da muhtemelen bitecek penaltı atılana kadar. Yani kırk beş artı üçte olur.
evet üçe e, girebiliriz. Dzeko geldi. Penaltıda topun başında kaptan olacak. E, son bölümde bir baskı yarattık. Yani üst üste pozisyonlar bulduk.
Evet. Orada sağ kanadı çok iyi kullandık.
Osayi'nin sağ kanattan iyi aktık bugün.
Evet.
Maxim'in de o bölümde e, sağ kanada atmıştı kendini ama burada penaltının e, pasını Ee, En-Nesyri verdi. O da istekli bugün. İlk kez ilk on bir çıktı. İstekli oynuyor. Dzeko ile öne geçmeye yakınız. kırk beş artı üç. İzmir'de. Gürsel Aksel'de.
Haydi kaptan.
Kaptan topun başında. Haydi kaptan. kırk beş artı üçüncü dakikanın içerisindeyiz. Kalede Arda. Dikkatli sevgili seyirciler. Henüz top e, penaltı noktasında ama hakem işaretini vermedi. Her iki takım oyuncularını da uyarıyor. Maçın hakemi şimdi kaptan Edin Dzeko işareti bekliyor.
Haydi kaptan.
Hala uyarıları var hakemin. Kadir Sağlam şimdi tamam dedi. İşaretini verdi.
beş maç beş golü var.
Kaptan geldi. Kaptan geldi. kırk beş artı üç. Kaptan geldi. Dzeko!
Dzeko! Ters köşe.
Edin Dzeko.
Bravo kaptan.
bir sıfır öndeyiz İzmir'de. Ters köşeye çok temiz, çok kaliteli bir penaltı. Fenerbahçe İzmir'de bir sıfır önde. Adana Demirspor karşısında da yine ilk devre bitmeden otuz dörtte daha erken bulmuştuk. Yine Dzeko ile golü bulmuştuk. Bu kez kırk beş artı üçüncü dakikada yine kaptan gollerine devam ediyor. İkinci maç, ikinci gol Süper Lig'de. Çok klas bir penaltıyla topu ve kaleci Arda'yı farklı köşelere gönder.
Osayi Samuel, Osayi Samuel'den En-Nesyri, En-Nesyri. Yusuf En-Nesyri orta yuvarlağın hemen önündeki Szymański ile oynadı.
Çok iyi be. Haydi Szymański.
Szymański.
En arkaya kes.
Szymański aldı kaleyi karşısına. Yaptı ortayı arka direğe. En-Nesyri!
Gole bak be! Szymański'nin ortasına bak be!
En-Nesyri müthiş gol!
Attı golünü. Kafayla uzak direğe.
Harika orta Szymański. En-Nesyri arka direkte. Açısı yok ama kafa vuruşunda topu ağlara gönderiyor.
Ama buradan arka direğe koşuları gördüğünde Szymański oraya kesecek ve o gol gelecek.
En-Nesyri iki sıfır. Müthiş. Tabii.
Biz bunu o an hissettik ve muhteşem bir kafa vuruşu. Bakın açı o kadar da geniş değil. Öyle bir falsolu bir kafa vurdu. Ortanın güzelliğine bak. Offside de yok.
Offside yok.
Szymański aldı at pası. En-Nesyri muhteşem.
Müthiş kafa vuruşu ya.
Yani ilk yarının sonlarında Fenerbahçe açıldı.
Ya kafa vuruşuyla plase gol atıyor.
<laughs> Evet, uzak direğin dibine bırakıyor. Elle at desem atamazsın oradan.
Tabii tabii plase. Yani kafayla plase yapmış En-Nesyri. Müthiş bir gol.
Ama bu kafa açtı açtı.
O da taksimetreyi açtı.
İlk golünü attı. Penaltının hazırlayıcısı oldu. Burada golünü attı. Fenerbahçe formasıyla şu anda zaten gol kutlamasını yaptı.
Ve
Zemine kapandı. İlk yarıda bitti.
evet, ilk yarıda son düdük geliyor. Soyunma odasına Edin Dzeko ve En-Nesyri'nin kaydettiği gollerle İzmir'de iki sıfır önde gidiyoruz. İkinci yarı öncesinde yeniden birlikte olacağız.
İcaz Mobilya'nın sunduğu maç havası devam ediyor.
Kornere çıktı. Kendi atak yönüne göre sağ kanattan köşe vuruşu kullanacak Göztepe takımı. Tijanic köşe vuruşunu kullanmaya gitti.
Tijanic köşe vuruşunu kullanmak üzere. Tijanic yaptı ortasını kale alanına doğru. Kafa vuruşunda top ağlara gitti. Tijanic'in ortası. Kafa vuruşu Koray'dan altmış sekizinci dakikada farkı bire indiriyor Göztepe.
Evet, adam paylaşımını yapamadığımız bir pozisyonda e, boş bir kafa vuruşu, bomboş pozisyonda Koray geldi ve tabii Livakovic'in çok fazla, Koray orada çok e, kolay sıyrılmış. Yani savunmamız orada Koray'ı bomboş bırakıyor ve Livakovic'in yapabileceği bir şey yok.
Evet.
Bak görüyor musun orada iki oyuncunun arasından bomboş vurmuş.
Bomboş.
Ve Göztepe'nin e, bu sezon ligde attığı ilk gol aynı zamanda bizim de bu sezon yediğimiz ilk gol olarak bu gol kayıtlara geçti. Yani iki sıfır iyi bir skordu. Avantajımızı üçe dörde de çıkarabilirdik ikinci yarıda.
Evet.
Şimdi Göztepe'yi yeniden umutlandıran ve maça
Şimdi uzun top Romulo'ya doğru. Romulo ceza sahası içerisinde. Romulo orta şansı aradı. Romulo geriye döndü. Deniz. Deniz atak yönünü sol kanada çevirdi. Hiroshi. En-Nesyri onun önünü kapattı. Hiroshi faul yaptı. Pas, Mert tek top oynadı. Cenk. Cenk'ten şimdi Mert'e. Mert sağ köşe gönderinin önünde bomboş. Mert çekti sağına. Orta şansı aradı. Ortaya dönmeyi tercih etti Cenk'e. Cenk Tosun. Cenk'in yerden pası. Krunic geriye döndü İsmail'e. İsmail Cenk'in önüne bıraktı.
Cenk'e iyi top.
Cenk dokundu. Savunmanın müdahalesi ikinci pozisyon kalecide kaldı.
Şansa bak ya.
Cenk Tosun sağ kanatta dokundu topa. Kayarak müdahalesiyle kaleye giden topu savunma son anda çıkarttı Çağlar. Szymanski yükseklik kazandı, top orta alanda Krunic'te kaldı. Krunic topu rakibinden kurtaramadı. Araya girdi Göztepe savunması. Deniz doksanıncı dakikadayız. İsmail faul yaptı. Serbest vuruş kullanacak Göztepe. Oyuncu değişikliğini işaret ediyor maçın hakemi Taha. Oyuna dahil oluyor. Nielsen kenarda. Taha oyuna dahil oldu. Göztepe'de.
Arda da hemen uzaklaştırdı. Oosterwolde yakın ve sakin. Kimse yok. Kalecisine döndü. Hemen iki kişiyle prese gittiler. Livakovic hata yapmadı. Uzun bir top gönderdi. Ferdi offside'daydı, hamle yapmadı. Heliton yükseltti topu. Hava topu mücadelesi. Krunic alamadı topu ve savunmadan şimdi çıkıyor Göztepe. Bokele sol kanattan geliyorlar. Tijanic oyuna girdikten sonra Göztepe'nin hücum hattında çok fark yarattı. Deniz şimdi Ferdi rakibinin üzerine çıktı. Koray sağa oynadı. Daha orta denediler. Haydi Çağlar. Sekti top. Vurdurmamak lazım. Orada sert bir vuruş ağlara gitti.
Olacak iş değil ya.
Romulo'nun attığı gol var. doksan artı beş.
Yani yükselttikleri anda tabii Çağlar yükseldi ama indirdiği top Romulo'nun önünde kaldı. Topun gelişine vurdu ve top ağlara gitti. doksan artı beşte.
Yapabileceği hiçbir şey yok Livakovic'in bu topa.
Tabii canım, buna da iki golde de onun yapabileceği bir şey yok.
Tabii.
Top tam köşeye gidiyor. Ee, bu maçın son bölümünde skoru koruma refleksiyle çok fazla maalesef yarı alanımızda kabul ettik oyunu. Rakibin atakları vardı. Burada boşta kalan top.
Göğsüyle indiriyor Juan Santos.
Evet, Santos indiriyor. Romulo'ya da bir şut şansı. Tam direkt dibine gitmiş. Topun çıkması mümkün değil.
Krunic geç kaldı biraz. Tam direkt dibine giden top çıkması mümkün değil.
Evet, orada vurdurmaması gerekiyordu. Yani Krunic biraz gerisinde kalıyor Romulo'nun. Ee, bu uzatma anlarında tabii yani çok da telafisi olmayan bir zaman diliminde geldi.
Evet.
Bu golü e, belki yani bize biraz zaman kalacak bir dakikada kalemize görseydik oyunda yeniden gol fırsatı bulabilirdik ama çok az bir zaman var artık. Yani uzatmanın son anı, anları.
Muhtemelen bir, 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 iki dakika, bir, bir buçuk dakika daha oynatacak herhalde.
Ya bir dakika daha bekliyoruz ama tabii
Evet, iki kulübeye de bir de sarı kartlar çıktı. Kadir Sağlam'dan. doksan artı altıdayız. Fred sarı kart gördü. Kulübemizde oyunda yeniden başladı. Becao geriye döndü. Livakovic'e baskısı var. Juan Santos'un Livakovic rakip yarı sahaya doğru uzun bir top gönderdi. Dzeko hava topuna çıkarken faul yapıldı Dzeko'ya. Serbest vuruş kullanacağız. Belki de son bir şans bizim için.
Szymański kessin ya.
doksan artı yedi.
Serhan. Szymański yapsın.
Szymański topun gerisinde. doksan artı yedideyiz. Ceza yayına altı yedi metrelik bir mesafe. Kaleyi tam karşıdan gören bir nokta. Baraj ceza yayının yaklaşık yarım metre, bir metre önünde.
Ya bu maçı bu hale getirdik ama bir telafi şansı var.
Ferdi ve Szymański topun gerisindeler.
Bir telafi şansı var. Haydi Szymański be, yaparsın.
Ferdi ve Szymański topun gerisindeler.
Çok uzak. Vurmaz oradan değil mi?
İşaret şimdi geldi. Szymański geldi. Barajdan geri geldi top. Şimdi top Oosterwolde'de. Oosterwolde ceza sahasına doğru. Becao yükseldi. Heliton araya girdi. Şimdi uzun top Juan Santos'a doğru. Mert orada. Mert kafayla çevirdi. Becao bir kez daha top havalı havada, ardından Krunic faul yaptı. Hava topu mücadelesinde Krunic faul yaptı. Ahmet'ten uzun top. Kalecimiz Livakovic'e kadar gitti. doksan artı sekizdeyiz.
Oosterwolde. Uzun top Oosterwolde'den Edin Dzeko'ya doğru.
El var.
Elle oynama beklentimiz. Maçın hakemi son düdüğünü çalıyor. İzmir'de maç iki iki sona eriyor.
Elimize verdiler, elimize verdiler.